Birazdan yılan damlar. Onun alışverişi kısa sürer. Parayı verir, malı alır kaçar.
Kamyonu kendi mi götürecek?
Yok. Nerede onda o yürek? Maşa kullanır. Kendi elini yakmaz. Onlar malı alsınlar. Biz de peşlerinden. Ama kendimizi göstermeden. Bu kez de yakalanırsam bırak içlerine girmeyi, hesabımı keserler artık.
Bunu başarırsan sonra ne olacak?
Yılan kıçını kurtardığım için ayaklarıma kapanacak. Şu defter hadisesi de yeni olduğu için bu iki olmuş olacak. Gerçi onda benden biraz şüphe etmişti ama bu kez iyice emin olacak. Bir yerlerin başına geçerim artık. Maksat büyük sevkiyat. İş ki yılan beni ona bulaştırsın. Yılan geliyor. Bunlar onun adamı. Önden gelip kolaçan ediyorlar.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam Berdan abi.
Mal bu mu?
Evet.
Tamam abi.
E iyi. Mal hazır, para hazır. Takası yapalım bitsin bu iş ha.
Кажи му да даде парите.
Няма проблем. Аз ще взема парите.
Добре.
Ne diyor o kapçık ağız?
Şimdi bu sefer zor oldu malı getirmek. Çok avanta verdik. Biraz parayı arttırsak.
O ne demek lan? Pişmiş aşa su mu katılır? Anlaştık, hesabı kestik.
Olmaz abi. Zarar var. Kim karşılayacak? Teslim etmeyiz malı.
Oyun mu oynuyoruz lan burada he? Oyun mu oynuyoruz? Malı vereceksin, bu parayı alacaksın.
Ay şansımı seveyim ya. Hadise çıkacak.
Yok öyle dava. Ya parayı arttır ya da bu iş biter.
Ayaküstü düdüklemeye mi çalışıyorsunuz lan beni? Sıkarım ikinizin kafasına da, mal da bende kalır, para da ha. Kimseye kendimi.
Hoş be.
Kes lan!
Yılanın adamları hakladı diğerlerini.
Yılan bu. Yaş tahtaya basar mı?
Malı alın. Baytarı ara hazır olsun. Yaralıyı ona götür. Ben gidiyorum. Mal iki saat içinde depoya girsin.
Tamam abi. Abi. Şimdi polis telsizinden anons geçtiler. Silah seslerini duyan bir kişi ihbar etmiş. Ekip geliyor.
Ay şansımı.
Yılan malı kaptı vallahi. Paralar da onda kaldı.
E biz ne yapacağız?
Aynen devam. Bekleyeceğiz. Onlar malı buradan çıkartınca biz de peşlerinden gideceğiz.
Neden bekliyorlar?
Bilmiyorum ama bir şey oldu. Malı da çıkarmadı.
Abi malı yollayalım.
Kes lan zevzek. Savcı gelsin öyle. Yolda polis kesse önünü ne yapacaksın? Kucağına mı atacaksın malı? Polis gelsin sessizce üfürün malı. Ben kaçtım. Lan savcı ne derse onu yapın ha. Polisleri oyalayın.
Tamam abi.
Ne oluyor lan? Polisin ne işi var burada? Tezgah bozuldu abi.
Var bir iş.
Hoş gelmişsiniz. Sakin olun ağalar. Biz silahlı değiliz. Vukuatın üstüne geldik.
Bırak da ona biz karar verelim.
Vallahi billah. Bizim yakını aklamışlar. Haber geldi. Bir bakmaya geldik.
Turgut Savcı değil mi o?
Ta kendisi. Ölümlü vukuat ya, savcıya da haber verdiler.
Koca İstanbul'da Turgut Savcı'yı mı bulmuşlar? Nöbetçi de değil.
Hadi abi. Mallar gidiyor. Hadi abi seyir bitti, gözünü seveyim. Mallar gidiyor hadi.
Bu ne lan şimdi?
Taşırlarken düşürmüşler herhalde.
Tuzak olabilir. Tut tut. Kaldıralım hemen.
Ne yapacağız bunları şimdi?
Yolun kenarına taşıyalım. on beş dakikaya ayılırlar. Sonra da tabana kuvvet.
Aferin Yasin. Utandırdın beni.
Vallahi olduysa Mahir sayesinde oldu amirim.
Tatsız tanışmıştık arkadaşla.
Kusura bakmayın.
Sağ ol Mahir. Büyük hizmet verdin memlekete.
Amirim, kamyon yarın akşama kadar burada kalacak. Sonra yılana teslim edeceğim.
Güzel.
Yasin, benlik bir şey yoksa ben gideyim.
Daha ne olsun kardeşim. Sağ ol.